Hoş geldiniz, buyurun.
Alo.
Hoş geldiniz. Bursa'dan Aliye Hanım.
Evet. Alo.
Yayındasınız. Buyurun, yayındasınız şu anda.
Hı. Ben şeytan var mı, şeytanı gören var mı diye soracağım.
Şeytan var mı?
Şeytanı gören var mı? Gören var diyorlar. Ben de diyorum ki bunlar namazında niyazında gören yoktur diyorum. Yok öyle bir şey diyorum. İtiraz ediyorum ama hala da var diyorlar. Bir de bana kardeşim zaten şeytan dedi.
He. Kardeşiniz size şeytan dedi.
Evet.
Evet. Peki şeytanı gören varmış dediniz. Kim görmüş? Ne zaman, nasıl görmüş?
Ben, diğer kardeşlerim de onunla barışmamı istiyorlar. Benim şeytan yok ki, bana şeytan diyenle ben niye görüşeyim dedim. Aa var diyorlar, tek gözlü, çift ayaklı, tüylü falan diyorlar. Ben de günaha giriyorsunuz diyorum. Namazında niyazında hacıya gitmişler var. Sadece o ayıp yapmış diyor, barışın diyor.
Ha, tamam. Yani size şeytan dediği için darıldınız şu anda.
Hani Allah affediyormuş da ben niye affetmiyormuşum?
Anladım.
Ya ben affetmek istemiyorum. Allah zaten affediyor, yeter yani onlara Allah'ın affetmesi. Öyle değil mi?
Şeytan neye benziyor dediler? Tek gözlü.
Şey, tek gözlüymüş, tüylüymüş.
Evet.
Pabuç da giydiriyorlar buna, iki ayaklı.
İki ayaklı. Evet.
Böyle bir şey yok diyorum. Hatta diyor şeytan taşlamaya gidiyor. Hayır dedim, siz nefsinizi taşlamaya gidiyorsunuz. Hacca gidince nefis taşlanıyor dedim.
Evet. Hocamıza soralım bakalım neden şeytan taşlıyoruz hacca gidince. Bunun dışında şeytanı dünyada hiç gören var mı? Şeytan dünyada hiç görünmüş mü? Ee, şeytanı gören kimse var mı diye soralım.
Evet.
Bu arada kardeşiniz de size şeytan demiş. E, şu anda küs müsünüz?
Evet.
Görüşmüyor musunuz kardeşinizle?
Herhalde senelerdir böyle yapıyor.
Senelerdir böyle yapıyor.
Üstelik neden? Annem annemle küstü bu.
Evet.
Ben de gittim annemle barışsın diye son günleri dedim annemin hasta.
Evet.
Ondan sonra o beni gitmiş annemi görmüş. Annem ölmemişmiş. Döndü bana telefon açmış da sessiz sedasız şeytan dedi. Başka bir diyeceğim var mı dedim. Telefonu kapadı.
Başka bir söyleyeceğim var mı dediniz. O da kapattı telefonu.
Evet.
Ne zamandır görüşme? Hocam da dinliyor sizi. E, tavsiyeleri olur. İnşallah bu vesileyle barışırsınız diyelim.
Yok, barışmak istemiyorum zaten.
Teşekkür ediyoruz. Barışmak istemiyorsunuz.
Ben sadece şeytanı merak ettim. Yani neden deniyor insana?
E tamam, belki şu anda bizi izliyor, yayını izliyor, hocamızı dinleyecek.
Ha izlesin zaten.
Belki özür dileyecek sizden. Belki özür dileyecek.
Özürle kapanır mı bu acı?
E, pişman olmuştur. Özür diler. Yanlış yaptım der. Affetmez misiniz kardeşinizi?
Ha yok, annem vefat etti. Annemin yüz yüze geldiğimiz anda annemin baş, başsağlığı dilemedi bir de bana.
Hayır, hayır, şimdi diyorum pişman olduysa aradan beş yıl geçmiş. Abla ben e, yanlış yaptım, hatalıyım dese affetmez misiniz?
Evet. Yok. Yok, ömrü billah.
Affetmezsiniz.
Evet. Allah affediyormuş onları da. Ben affetmiyormuşum. Allah'ın affetmesi yetmez mi?
Peki hocamıza bırakalım sözü. Hocam buyurun. Teşekkür ediyoruz. Hocam buyurun.
Efendim, efendim dünya niza değmez. Şeytan, şeytan diye bir varlık var. Biz buna inanıyoruz. Kur'an'da Cin suresi diye bir sure var. Cinlerden bahsedilir. Yani hulasa cin, cin ne demek? Gizlenen, görülmeyen varlık demektir. Bakın şu ayeti kerimeye. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. İnsanları ve cinleri beni bilmeleri, bana kul olmaları için yarattım. Demek ki onlar da bizim gibi kullukla görevlidirler. Onların iyileri var, kötüleri var. Hayırlıları var, hayırsızları var. İşte hayırsızlarının adına şeytan diyoruz. Allah'ın rahmetinden kovulmuş bir varlıktır şeytan. İnsan en değerli varlıktır. Eşrefi mahluktur, ekmeli mevcuttur. Kardeşin kardeşe şeytan demesi ne kadar ağır ve kötü bir şeydir. Yani kardeş bunu dediyse hanımefendi gel siz olgunluk gösterin. İki kırgın, iki dargın kişiden önce hangisi selam verirse Allah'ın lütfuna o erer.
Affetmem diyor hocam.
Bakın Recep ayındayız, üç aylardayız. Ya yok hanım kardeşimiz öyle dememeli. Allah affediyor da biz niye affetmeyelim? Allahümme inneke afuvvun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım affedicisin, affetmeyi seversin. Ee, bizi de affeyle ya Rab. Peygamberimizin bize öğrettiği dua budur. Yani dünya niza değmez. Hem de bir hediye alıp kardeşini ziyarete varmalı. Ne olur o zaman? Bereket olur. Bereket olur, huzur olur, ağız tadı olur, kar olur. Şimdi böyle kin tutunca asla affetmem.
Evet.
Ee, ya bunlar ya, zarar olur, bunlar da ziyan olur, fayda olmaz. Ee, bu, bu yanlış karardır. Bu karardan dönmeli. Ee, kardeşi bu yanlışı yapmış ise de e, böylece kendi, kendi, onun ziyaretine gitmeli, hediye götürmeli ve bu dargınlığı, kırgınlığı bitirmeli. Yani çok önemli bir şey sevgili Peygamberimiz size namaz, nafile namazdan, nafile oruçtan daha üstün bir şeyi haber vereyim mi? İki kırgın dargın kişinin arasını bulmak. Onların arasını bulmak için giderken ayağınızı kaldırdığınızda bir dereceniz yükselir, ayağınızı indirdiğinizde bir hatanız silinir buyruluyor.
Şeytan, e, tabii İmam-ı Gazali diyor ki şeytanın mahiyetiyle uğraşmaktan vazgeç. Yani diyelim ki e, ceketimizin cebine şeytan girse, ya bunun mahiyeti nedir? Nenin nesi? Ya hele şu yılandan bir kurt, kurtul ya. Yani ceketimizin cebine yılan girse bu yılanın mahiyeti nedir? Nenin nesidir? E onunla uğraşacağına yılandan kurtul bir kere. Yani şeytanın mahiyetiyle uğraşacağımıza ondan kurtulalım.
Hmm.
Evet efendim, e, şeytan görülür mü? Gören var mı? Mesela bakın şu olayı anlatayım. E, şeytan ve cinler görülmezler. İnsan suretine girildiğinde görülürler. Şimdi bakın e, Ebu Hureyre Hazretlerini Peygamberimiz bir ganimet hurmasına nöbetçi tayin ediyor. Ebu Hureyre, benden izin almadıkça kimseye verme. Birisi geliyor, ne olur benim çoluk çocuk aç, perişan, sefil, ne olur biraz hurma ver. Ebu Hureyre dayanamıyor, yardım ediyor. Ama efendim, sevgili Peygamberimiz ertesi gün Ebu Hureyre tutsağını ne yaptın? Ya Resulallah, evet siz de benden izinsiz vermeyin dedin ama e, çocuk, çoluğu çocuğu perişanmış, açmış. O yüzden ona verdim ya Resulallah. Dikkat et, yine gelir buyuruyor. <clears throat> İkinci gece yine geliyor. Yine aynı yalvarıyor, yakarıyor. Yine veriyor. Peygamberimiz o kişi yine gelir, dikkatli ol. Üçüncü gün yine geliyor. Biliyorum bugün vermeyeceksin diyor. Ama ben sana bir şey öğreteyim. Onun hatırına ver. Ne öğreteceksin? Kur'an'da Ayetel Kürsi var ya, Ayetel Kürsi'yi okuyup da yatan kişiye sabaha kadar Allah bir muhafız görev, koruma görevlisi verir. Sabaha kadar kimse ona zarar veremez. Hadi bunun hatırına yine yardım et. Onun hatırına yine yardım ediyor. Sevgili Peygamberimiz işte bu günün sabahında diyor ki, Ebu Hureyre, üç günden beri kiminle muhatap oluyorsun biliyor musun sen? Bilmiyorum ya Resulallah, çoluğu çocuğu fazlaymış, fakirmişler, açmışlar, o yüzden yardım ediyorum. <clears throat> Ebu Hureyre, o kişi şeytandır, yalancının tekidir. Ama bugünkü sözü doğrudur. Bugünkü sözü doğrudur.
Evet, yani kişi yatarken Ayetel Kürsi'yi okursa sabaha kadar Allah o kişiye bir koruma görevlisi görevlendirir. Sabaha kadar o kişi Allah'ın himayesinde olur.
Evet.
Ee, bu, bugünkü sözü doğrudur. Sevgili Peygamberimiz böyle söylüyor. İşte şeytanı görmüş, herkes görmüyor ama şeytanın varlığına inanıyoruz. Yani şeytan, cin bize fiziki müdahalede bulunamazlar. Sadece e, telkin, e, gönlümüze, ruhumuza, fikrimize e, vesvese verebilirler, e, telkinde bulunabilirler. Yani mesela hayır yapacağız, bizi cimrilikle korkutur.
Engel oluyor. Evet.
E, sakın verme der. Yani böyle vesvese verir, evham verir, endişe verir. E, ona itibar etmeyeceğiz. İşte böyle bir düşmanımız var.
Evet.
E, peki şeytanın, e, Peygamberimiz şeytanı yorun diyor, yorun. E, nasıl yorulur? Şeytan neyle yorulur? Şeytan hortumunu müminin gönlüne basar. E, ve mümin Allah'ı anarsa e, hortumunu çeker. Yani demek ki Allah'ı anmamız, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh dememiz. Ezan okunurken şeytan kaçar buyuruyor Peygamberimiz. Tilavet secdesi yaptığınızda Kur'an'da on dört yerde var. O tilavet secdesi ayetini okuduk, secdeyi de yaptık mı şeytan vah bana, yazık bana, ben secdeyle emrolundum yapmadım. Bak bu kişi secde ayeti geçti diye secde ediyor. Vah bana, yazık bana diye hayıflanıyor. Yani demek ki şeytanı yormamız neyle oluyor? Biz takva sahibi olursak, Rabbimizin emirlerine uyarsak, haramlarından titizlikle sakınırsak şeytan bundan rahatsız oluyor ve şeytan yorulmuş oluyor. Bir gidiyor ama gidince büsbütün gitmiyor. El-Hannaz gidiyor, geri geliyor. Biz gaflete düştük mü hemen tek böyle bir düşmanımız var. E, Minel cinneti ve nas. E, Muavvizeteyn surelerinin sonu böyle bitiyor. Ya Rabbi insanlardan, cinlerden, e, onların e, şerrinden, senin şeytanlaşmış insanların şerrinden senin himayene sığınırım ya Rabbi diye Rabbimiz dua öğretiyor.
Hocam teşekkür ederiz. Hocam şunu da sormak isterim. Şey derler. E, şeytan işte kanın bedende cereyanı gibi, akışı gibi e, vücuduna, o insanın, daha doğrusu insanların vücuduna e, hulul eder.
Musallat olur, yapışır, dolaşır ve vesveseler verir derler. Hocam bunu biraz açabilir misiniz? Ne demek bu? Yani e, zorla yaptırım gücüne sahip midir şeytan? Bir de hocam şeytan bir tane midir yoksa birden fazla mıdır?
Efendim e, bu dediğiniz Muhsin Bey ne güzel sordunuz. E, evet, şeytan e, insanoğlunu nasıl, bu o, ilgili olayı anlatayım. Sevgili Peygamberimiz Ramazan'ın son on gününde itikaf yapar.
Evet.
Yani bakın Peygamberimiz devlet başkanıdır, başbakandır, İçişleri Bakanıdır, Dışişleri Bakanıdır, müftüdür, imamdır, komutandır, genelkurmay başkanıdır. Bu kadar uhdesinde görev olduğu halde Ramazan'ın son on günü oldu mu Allah ile baş başa. Yani bunun adına itikaf diyoruz.
Evet.
İtikafa girer. Yine Peygamberimiz itikafta olduğu zaman Safiye annemiz Peygamberimizin ziyaretine gelir. O sırada da demek tam akşamın alacakaranlığı. İki sahabi de Peygamberi rahatsız etmeyek diye hemen oradan kaçıyorlar. Sevgili Peygamberimiz görüyor, gelin, gelin. Onlar geliyor, bu hanım anneniz Safiye'dir. Yani namahrem bir kadın değildir. Halbuki namahrem peygamber, bütün kadınlar peygamberimizin kızı mahiyetindedir. Eşlerinin dışında. Ee, ama buna rağmen Efendimiz onları uyarıyor. Bu anneniz Safiye'dir. Yabancı bir kadın değildir. Onlar da diyorlar ya Resulallah canımız feda, yani senin hakkında biz böyle bir endişe, bir şüphemiz olur mu ki? Şeytanın damarınızda dolaştığı gibi, kanınızın damarınızda dolaştığı gibi şeytan da dolaşır. Benim hakkımda da size yanlış düşüncelere sevk edebilir.
Buradan geliyor.
O yüzden uyarıyorum. Demek ki şeytanın bizi evhamlandırması, vesveselendirmesi, kandırmaya çalışması böyledir. Fiziki müdahalesi yok. Yani şeytan vurdu, cin vurdu filan, böyle fiziki müdahalesi yok.
Şeytan çarptı. Evet.
Ama bu şekilde kandırması söz konusudur. Ona karşı uyanık olmak, dikkatli olmak gerekiyor.
Vesveseleri var. Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ediyoruz.